Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere bu videomda matematik dersinizden Romen rakamlarını, yani diğer ismiyle Roma rakamlarını anlatacağım. Nasıl yazıldıklarını göstereceğim. Daha sonra bu konuyla ilgili alıştırmalar yapacağız ve videomun devamında değerlendirme sınavlarında karşınıza çıkabilecek şıklı, seçenekli sorulardan sizlere örnekler göstereceğim ve onların çözümlerini yapacağız. Nedir bu Romen rakamları? Şöyle, çok eski yıllarda Romalıların oluşturduğu rakamlar. Peki günümüzde çok kullanılıyor mu? Bazı yerlerde karşımıza çıkıyor. Örneğin bazı duvar saatlerinde görüyoruz. Bazen tarihleri yazarken kullanılıyor ya da bazı sokak isimlerinde kullanılıyor. Az sonra göreceksiniz zaten. Şimdi Romalılar bir sayısının yerine şöyle yapmışlar. Bir tane çubuk. Hatta şöyle hafif üstüne şey de koyabiliriz belli olsun diye. Bu şekilde de gösterebiliriz veya sadece çubuk olarak da. Yani bir rakamının bir sayısının yerine bir çubuk yapmışlar. 2 olduğunda 2 çubuk yapmışlar yan yana dikey şekilde. 3 olduğunda da 3 tane çubuk yapmışlar. Siz de şimdi diyorsunuz öğretmenim 4 olduğunda 4 çubuk. <laughs> Yok öyle değil. Çünkü çubuklar çoğaldıkça demişler ki bunlar karışabilir. Başka bir şey yapalım. Yani 3'e kadar 3 tane çubuk yaptık. Tamam. Şöyle yapmışlar. İlk önce 5 rakamını, 5 sayısını göstereyim. Sonra 4'e döneceğim. 5 doğal sayısının yerine büyük bir V harfi yapmışlar ve buna 5 demişler. Sonra 4'ü oluşturmak için şöyle demişler. 5'in gerisine, yani 5'ten 1 çıkaralım 4 kalsın. Yani şöyle yapmışlar. 5'ten 1 çıkarmak için geriye koymuşlar onu ve 5'ten 1 çıktı 4 olmuş. Ve buna 4 demişler. Devam edelim. 6 nasıl olur? Sizler tahmin ediyorsunuzdur şimdi. Bir tane 5 koymuşlar. Sonra yanına bir çubuk koymuşlar. Yani şu 1'i koymuşlar ve 6 olmuş. 7 aynı şekilde bir tane 5 ve 2 tane çubuk, yani 2 sayısını koyuyoruz. 5, 6, 7. Daha sonra 8'i yapmak için yine 3 tane çubuk kullanabiliyoruz. 5, 6, 7, 8. Şimdi 9'u nasıl yapacağız? Önce 10'u oluşturalım. 10 sayısını, sonra 9'a döneceğiz. 10 sayısı için büyük bir çarpı işareti yapmışlar böyle. İşte buna 10 demişler. Peki 9'u tahmin ettiniz mi? Bence tahmin ettiniz. Şöyle ilk önce 10 yazıyoruz ve 10'dan 1 çıktı. Yani gerisine bir tane 1 koyuyoruz. 10'dan 1 çıktı, 9 kaldı diyoruz. 11'i nasıl yaparız? Şöyle bir tane 10 ve 1 sayısını koyarız. 11. 12, bir tane 10, 2 tane çubuk 12. 10, 11, 12, 13. Evet, 14 kolay. Hani bir tane 10 koyuyoruz. 4'ü zaten oluşturmuştuk değil mi? Ve yanına 4 koyuyoruz. Bakın 14 oldu. Şöyle düşünebilirsiniz. 10 ve 4 ne oldu? 14 oldu. 15 de kolay. Bir tane 10 koyduk. 5'i zaten öğrendik. O zaman 15 oldu. Devam edelim. 16.
Bir tane 10 ve 6'yı da biliyoruz. Yukarıdan görüyorsunuz. 15 şöyle. Bir tane de 1 koyduk. 16. 17'yi oluşturalım. Bir tane 10, bir tane 5, 15, 16, 17. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Bir 10 koyuyoruz, bir de 7'yi koyuyoruz. Öğretmenim 17 oluyor diyebilirsiniz. 10, 15, 5 koydum. 16, 17, 18, 19 oluşturalım. Bir tane 10 ve 9'u zaten biliyoruz değil mi? Hemen yanına da 9 koyduğumuz zaman ne oldu? 19 oldu. 20'yi nasıl yapacağız? 20'yi şöyle yapabiliriz. Bir tane 10, bir tane daha 10 koyuyoruz. 2 tane kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz 3'er tane de kullanılıyor. Yani biz 20 sayısını yapmak için ne yapıyoruz? 2 tane 10 koyuyoruz yan yana ve bu şekilde 20 oldu. Aşağıdaki sayıları Roman rakamıyla yazınız. Hemen yazalım. 5 nasıldı? Bir tane büyük V harfiydi. 9 şöyle yapıyorduk. Bir tane 10 yapıyorduk. Geriye koyuyorduk. Yani 10'dan 1 çıktı. 9 kaldı. 7 bir tane büyük V harfi 5, 6, 7. 8 de 5, 6, 7, 8. 19. Hatırlayalım. Bir tane 10 koyuyoruz. Bir de 9 yapıyorduk değil mi? 10, hani şu şekilde 9, 10'dan 1 çıktı 9 oluyordu. Yani 10 ve 9, 19. 10 çok kolay. Büyük bir çarpı işareti. 13'ü yapalım. 10, 11, 12, 13. 20'yi nasıl yapıyorduk? 2 tane 10 koyuyorduk ve bu şekilde alıştırmamızı doldurduk. Şimdi Roman rakamıyla verilmiş, biz şimdi kullandığımız kendi bildiğimiz doğal sayılarla oluşturacağız. Bakın ne var burada? 1, 2 tane çubuk var. O zaman bu 2'dir. B şıkkında bir tane 10 var, bir tane de 5 var. Yani 15. Yazıyorum. Burada ne var? Bir tane 5 var, bir de 1 var. Yani 6. Burada ne var? 10 var sadece. Burada 10, 15, 16, 17. O zaman buraya 17 yazıyorum ve 3 görüyorum. O zaman buraya da 3 yazıyorum. Ne yapacağız? Bir tane 1 var, bir de 3 var. Topladığımız zaman 3, 1 daha 4. Tabii Roman rakamlarıyla yazacağız. 5 yapıyorum ve bir geriye koyuyorum. 5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. Peki burada ne var? 5. Hatta şöyle yazalım da belli olsun. Burada ne var? 15. 15'te 5'i topladığımız zaman ne oluyor? 20 oluyor. O zaman buraya 2 tane 10 koyuyorum. Yani 20 sayısını oluşturmuş oluyorum. Şuna bakalım, 5 ve 5 değil mi? Bazen öğrenciler burada şaşırıyor. Şöyle yapıyorlar. 5 ve 5 yan yana yazıp öğretmenim 10 oldu diyorlar. Hayır, böyle değil sevgili öğrenciler. 10 nasıldı? Büyük bir çarpı işareti yapıyorduk değil mi? 5, 5 daha 10. Şu 9. Bakın 10'dan 1 çıktı 9. Artı 3 var burada. 9 ile 3'ü topladığımız zaman 12 oluyor. 1, 10, 1, bir tane daha koyduk 12. Çıkarma işlemlerini yapalım. Ne var burada? 20 var. 20'den 10'u çıkarıyorum.
20'den 10 çıktı, 10 kaldı. Burada ne var? 10, 11, 12 var. Burada ne var? 5, 6, 7 var. 12'den 7 çıktı, 5 kaldı. 5'i nasıl yazıyorduk? Büyük bir V harfiyle yazıyorduk. Burada bakıyorum 9'u görüyorum. Burada da 3'ü görüyorum. 9'dan 3 çıktı. Ne kaldı? 6 kaldı. O zaman şöyle yapıyorum. 5 ve A yanına 1 koyuyorum. 6. Burada 10, 15, 16, 17'yi görüyorum. 17'den 10 sayısını çıkardığımız zaman geriye ne kalıyor? 7 kalıyor. O zaman 7'yi ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Bir tane 5 ve 2 koyuyoruz. 7 oluyor. Aşağıdaki eşleştirmelerden yanlış olanı işaretleyiniz diyor. Bakalım. 8 <laughs> baştan yanlış değil mi? Çünkü 5'in gerisine sadece bir de şunu söylemeyi unuttum sevgili öğrenciler. Mesela 4 yapacağız ya, 5'in gerisine bir tane koyabilirsiniz. Yani buraya 2 tane, 3 tane, geriye 2 tane, 3 tane koyamıyoruz. Bu olmuyor. Bu yanlış. Biz de bunu arıyoruz zaten. 5'ten 1 çıktı, sonra 1 çıktı, 1 çıktı. Bu zaten olmaz. Böyle bir gösterim de yanlış. Ve 8 böyle yazılmaz. 8 nasıl yazılır? Bir tane 5, 6, 7, 8. Yani doğrusu böyle olur. O zaman A şıkkını işaretleyelim. Diğerlerini kontrol edelim. Bakın 4 doğru. 12, 11, bir de burada var 12. Bu da doğru. Bunu da yaptık. Roman rakamıyla 19 aşağıdaki hangi seçenekte verilmiştir diyor diğer soru. 19. Bakalım. <laughs> Ben hemen direkt cevaba odaklandım. B şıkkına göz diktim. Evet, bir 10 var, bir de 9 var değil mi? 10'dan 1 çıktı. Burası 9, burası da 10, 19 oldu. Doğru cevap B şıkkı. A şıkkında bakın yanlış gösterim. 10, 15, 16, 17, 18, 19'u bu şekilde 4 tane çizgiyi yan yana koyamıyoruz değil mi? Bu olmuyor. Bu yanlış zaten. Bu da 19 değil. Yani anlamsız bir rakam. O zaman bunu da siliyoruz. Doğru cevap B şıkkı. Evet, burada bir toplama işlemi var. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Önce sayılarımızı bir bakalım. Kaçmış bunlar? Bakın bu 5 artı. Burada ne var? 5'ten 1 çıktı geriye doğru 4 var. 5 ile 4'ü topladığımız zaman 9 eder. 9 nerede var? C şıkkında var. 10'dan 1 çıktı 9. O yüzden cevap C şıkkı oldu. B şıkkındaki 10. Burada yanlış bir gösterim var zaten. Ailesiyle saat <laughs> söyleyeyim ben bunu, kaçmış bu? 10 bir de 4 var, 14. Yani saat 14'te düğüne giden Ebru saat kaçta? Bakalım ona bakalım. 10, 15, 16, 17, 18. 18'de eve döndüğüne göre kaç saat düğünde kalmıştır? Ne yaparız? 18'den 14'ü çıkarırız. Yani 4 saat. İsterseniz yapalım. 18'den 14'ü çıkaralım. Bakalım ne kadar kalmış. Evet, 4 saat düğünde kalmış Ebru. Doğru cevap A şıkkı oldu. İşaretledim. 7. sokakta oturan Mustafa'ların sokak tabelası hangisi olamaz diyor. Şimdi normal bizim öğrendiğimiz doğal sayılarla yazılmış bir tabela olabilir değil mi? Böyle tabelalar var. 7. sokak.
Romen rakamlarıyla yazılmış da olabilir. Bakın 5, 6, 7. sokak. Bu da doğru. Ama bu yanlış. Hem 7 böyle yapılmış, bir de 5 konmuş. Böyle hem bizim doğal sayılarımız hem de Roman rakamları birlikte olmuyor zaten. Bu yanlış bir gösterim ve C şıkkı olamaz.